Buyurun çayınız.
Silahtar.
Buyur.
Anangillerle hiç konuşuyor musun?
Yok. Kardeşimle konuşayım.
E bir ara artık. Ayıp böyle, üzülüyorlardır.
Bileyim, üzülüyorlar.
Benim yüzümden.
Ne yapalım? Benim sana sevdam biliyorlar yıllardır.
E ne düşünüyorsun? Ne olacak bu böyle?
Bir şey düşünmeyeyim. Senin yanında olunca böyle tas tamam olayım.
E yani böyle mi gidecek hep?
Sen nasıl istersen öyle gidecek.
Ya sana git dersem?
Demezsin.
Gittikçe sana git demek zor oluyor. Alıştım iyice.
Avukata uğradım bugün.
Ee?
O vurulma günden sonra ne edeceğini bilememiş. Sen dedim devam et dedim. Konuştuğumuz gibi götür işi dedim.
İyi demişsin. Zaten deli çıkınca Recep hemen boşar hakim.
He, o kolay. Malları da hallederken kısa zamanda dedi.
İyi olur vallahi, beş kuruş yok.
Var bende. Sen parayı düşünme. İyileşmene bak. Biz de bunlarla beraber giderik işte İstanbul'a.
Sana bir şey için söz vermeyeyim bak silahtar. Benim ipimle kuyuya inme sakın.
Dedim sana. Senin ipinle cehenneme inerim ben.
Ben daha oturamayayım. İyileşemedim hala. Yatayım ben gene.